Evet, arı saldırısı nedir? Şu an duyuyor musunuz? Arı biraz önce <laughs> kovandaki arıları korkuttuk. Arı şu an tam kafamda sokmaya çalışıyor. Kapşonumu çektim. Hızlı kaçarsanız arı da sizi kovalıyor. Babaya bayağı bir soktular.
Şişmiş herhalde ya bu.
Seni soktular herhalde değil mi o?
Benim iki yerde.
Kafamdaki gitmiş mi?
Yok, tabii ben bu kafamda da vardı. Tamam.
Evet. Arı saldırısı <laughs> böyle bir şey oluyor. Arıyı böyle ha, babanın etrafına gidiyorlar. Arada bir ona sarıyorlar, bir bana sarıyorlar. Kat vermiştik de kat ya, tam oturtamamış o. Oturtalım dedik. Arıyı ürkütünce <laughs> etrafımızı sardılar. Ben hızlıca kaçtım. Bu adam maskesini taktı. Hani bazen görüyorsunuz maskesiz böyle girenler var. Yani eğer çok alışık değilsiniz maskeyi giymede yarar var. Belirli bir zehri bağışıklık kazanabiliyorsunuz. Mesela devamlı bizi sokuyor ama e, bir anda bir sürü arının sokmasına karşı bağışıklık gösteremezsiniz. Bir tane elimden sokuldum. Çok hissetmedim. Artık alıştı herhalde vücut. Böyle birkaç tane de çok bir şey hissetmiyorum. Hatta şifa niyetine <laughs> deyip sen maskeni de götür ha bu. Arı daha siniri geçmemiş ha. Sokacak yer arıyorsun. Üstünde geziyorlar. Bak bir tane paçanda var. Gel baba. Dur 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 dur.
Bu, bu biraz daha gidelim de o kaç gitsin.
Gitti mi? Evet. Gitti. Yok duruyor vallahi, öyle inat yapışmış ki. Arı bir kere sinirlenince <laughs> uzun süre kovalıyor yani. Agresif. Şu an arı şeyini de değiştirmiş. Bir önceki Kafkas arısı mıydı bu?
Yok. Bu ye.
Onlara kadar agresif değildi de bunlar biraz daha agresif öbürlerine göre.
Ama ben kaç gündür içindeyim ya.
Evet. Ya Allah'ım. Benim kıyafet nerede bu? Evde mi?
Evde.
Ben buraya gelince bazen de ilk, ilk böyle şeylerde hep bir arı sokma şeyini yaşıyoruz. Sokmaz sokmaz demeyin. Vallahi yakaladım mı <laughs> mıhlıyor.
Ana şey kaldı orada.
Ne kaldı?
Yemek kapları.
Şey, tas mı kaldı?
Hmm. Sen gelme. Bu lazım yalnız.
Ben kovayı alayım. Maskeyi de eve mi götüreceksin onu?
Ya oraya koyacağım. Dışarıya koyacağım.
Ha, oraya oraya şey bırakırsın.
Daha burada var.
Ben dedim arının bu.
Sen bunu verme, ben vereyim.
Tamam. Arının taarruzunu çekeyim dedim de tabii nereden saldırdı belli olmadığı için ama videoda sesi çıktım. Ben de merak ediyorum. Nasıl hırsla böyle arının hırsını.
Çok şey yapmayın böyle konumlarda şey olursa sokacağı yerler. Ben mesela ellere hemen cebime sokuyorum. Kapşonumu da çektim, yüzümü de koruyorum. En çok sokulduğum yerler alnımdan iki kez sokuldum. Yüz tarafından özellikle saçlarımın arasına sokunca daha kötü oluyor. Bir arayı oradan çıkarmak zor oluyor. Bal arılarında şöyle bir özellik de var. Videoyu bitirmeden söyleyeyim. Bal arıları soktuğu zaman iğnesi içeride kalıyor. Kendisi de ölüyor. Bağırsaklarıyla beraber iğnesini bırakıyor. Ve arımızda mefta oluyor. Sokmasını çok önemsemiyorum da arının ölmesi <laughs> işte şu oluyor. Bir arı düşünün. Zaten kırk beş gün ömrü var. Anamız günde şimdi sezona doğru bin iki bin arası bir yumurta atacak. Ananın gençlik yaşlılık durumlarına göre değişiyor. Ben de tabii bu bilgilerimi babamın yanında staj yaparak öğrendim. Şimdi bir tane nanemiz var. Onu toprak doldurup götüreceğiz. Değiştireceğiz. Efendim bu videom umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, şöyle size güzel bir manzaramız eşliğinde videoyu bitireyim. Bazen işte yan çekme konusunda herhalde tam ekran izlerken sıkıntı oluyor herhalde. Şu an yine dikey çektim. Şöyle manzarayı da çekeyim. Size bir doğal görsel eşliğinde. Güneşimiz de burada birazdan denizin üstüne şöyle inerek batı bu tarafta. Güneşimiz böyle inerek burada denizin üstüne batacak. Görüyorsunuz manzaranın güzelliği de. Biz böyle ormanın içindeyiz. Kovanlar. Diğer videoma bu arada kafamda arama kaldı. Girdi mi bir yerlerden? Aranın işi belli olmaz ha. Girer bir yerden bekler bekler. Kafamda bir uyuşukluk hissediyorum da. Galiba bir arı geziniyor şu an kafamda. Onu çıkartayım. Görüşmek üzere.